Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. MEB'in uzaktan eğitim için yayınladığı etkinlik çözümleriyle devam ediyoruz. Matematik 10. sınıf 7. çalışma kağıdının çözümlerini yapacağız. Dikdörtgenler ve kare ile ilgili güzel sorular var arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Dikdörtgende köşegenler verilmiş. Dikdörtgendeki köşegenlerin eş parçalar olarak birbirlerine ayırdıklarını biliyorum. Ve ayrıca EFB ikizkenar üçgeni var arkadaşlar. Buradaki açıların birbirlerine eşit olması lazım. Dış açı y derece olarak verildiği için eşit olan açılara da ben y bölü 2, y bölü 2 diyorum. Çünkü iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olacaktı. Aynı zamanda AEB de bir ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları birbirlerine eşit olacak. Yani EAB açısı da y bölü 2 gelecektir. Aynı kuralı uyguluyorum. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olacak. Ve buradan da ben x ile y açısının eşitliğini buluyorum. AED yani x açısıyla AFE yani y açılarının toplamları da 150 derece olduğu verilmiş arkadaşlar. X de y'ye eşit olduğu için iki açı da 75 derece gelecektir. İkinci soruyla devam ediyoruz. Dikten dik indiği zaman kullandığımız teorem Öklit teoremiydi. Neydi Öklit teoremi? Yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşitti arkadaşlar. Ve ben burada yüksekliği 4 olarak buluyorum. DE uzunluğu istenmiş. DE uzunluğuna x dedim. Bir dörtgenin içerisinde rastgele bir nokta alındığında, ki bu dikdörtgen içinde geçerlidir. E noktasından bahsediyorum. Bu noktadan köşeleri birleştirdiğim zaman karşılıklı karelerin toplamları birbirine eşit olur. Yani x'in karesi ile 4'ün karesinin toplamı 8'in karesi ile 2'nin karesi toplamına eşit olacaktır. X kare artı 16 eşittir 64 artı 4'ten x kare 52, kök içerisine aldığımızda da x de 2 kök 13 olarak gelecektir. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine dikten dik indirdiğimizde Öklit teoremini kullanacağım. FE'yi AB'ye dik olacak şekilde devam ettiriyorum. 12'ye 3 olan uzunluklar aşağı tarafta da 12 3 olarak sağlanacak. Ve yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit olacak. H kare 36, H'ı da 6 olarak buluyorum. Bu uzunluk 6, tamamı 10. Demek ki dikdörtgenin kısa kenarı 10'muş. Dikdörtgenin alanı soruluyor. Uzun kenarıyla kısa kenarını çarpıyorum. 15 çarpı 10'dan 150 cevabına ulaşırım.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Köşegenleri toplamı 30 cm ve çevresi 42 cm olan dikdörtgenin alanı. Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşitti arkadaşlar. O yüzden bir tane köşegen uzunluğunun ben 15 olduğunu söyleyebilirim. Ve çevresi 42 ise kısa kenarı ile uzun kenarının toplamı da 21 gelecektir. Buradan her iki tarafın karesini alarak ve Pisagor teoremini kullanarak da bir şeyler elde edebilirsiniz. Ya da özel bir dik üçgeni sağlıyor mu sağlamıyor mu bunu da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kenarlara ben 9, 12 dediğimde hem toplamları 21 yapacak hem de 3, 4, 5 üçgeninin kuralını sağlayacaktır. Bu dikdörtgenin alanı sorulmuş, yani kısa kenarı ile uzun kenarını çarpıyorum. 9 çarpı 12'den 108 cevabına ulaşırım. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Açıortay verilmiş, 9 ve 12 uzunlukları verilmiş. Aynı şekilde AB uzunluğu da 12 birim olacağı için burada da 3, 4, 5 üçgeninin 3 katı var arkadaşlar. BD uzunluğu da 15 birim gelecektir. DE'yi iç açıortay verdiği için 9'a 15 olan oran aynı şekilde AE ve EB'de de geçerli olacak. Hatta 3'te sadeleştirdiğimde ben buraya 3K, buraya da 5K diyebilirim. 9'un 15 oranı 3K'nın da 5K'ya oranına eşit olacak. Ve EBD üçgeninin alanı verilmiş arkadaşlar. Alan paylaşımı yapabiliriz burada. Ya da 8K'lık yer 12'ye eşitse buradan her iki tarafı 8'e bölüyorum. K'yı 3 bölü 2 buluyorum. Tabanı 5K'ydı. O yüzden 5K'da 5 çarpı 3 bölü 2'den 15 bölü 2 gelecektir. Buradaki üçgenin alanını bulmak için yükseklikle taban uzunluğunu çarpıp 2'ye bölüyorum. Yani 9 çarpı 15 bölü 2. Bir de üçgenin alan formülünden 2'ye bölüyorum. Cevabım 135 bölü 4 gelecektir. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kare ve eşkenar üçgen verilmiş. Bu kare ve eşkenar üçgenin ortak kenarları var. Çok güzel. O zaman AD çift çizgi DE'de AE'de hepsi birbirine eşit. Yine kareden dolayı AD'de DC ile birbirine eşit. Ve dikkat ederseniz bir DEC ikizkenar üçgeni oluştu arkadaşlar. Eşkenar üçgenden dolayı ben bir iç açısının 60 derece olduğunu biliyorum. Karenin bir iç açısı 90 derece olduğu için buraya 30 derece kaldı. Ve EDC ikizkenar üçgeninin tepe açısı 30 derece olduğu için taban açılarının da 75'er derece olması gerekiyor. A açısı istenmişti. 90'dan da 75'i çıkartıyorum ve 15 cevabına ulaşıyorum.
7. sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Kare verilmiş, DC ve AB'nin ben paralel olduğunu biliyorum. Burada sola bakan açılarla sağa bakan açıların toplamlarının birbirine eşitliğini kullanacağım. Sola bakan A ve 35 açısı ile sağa bakan 70 açısı birbirine eşit olmalı. Yani A artı 35'in 70 derece eşit olması, A'nın da 35 derece eşit olması gerekiyor. 8. soruyla devam ediyoruz. Bir kare verilmiş, 3, 2, 25 uzunlukları var. Buna göre EC uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Ben E'den AB'ye bir dik indiğimde sol tarafta bir dikdörtgen meydana getirmiş oluyorum. Aynı şekilde buradaki uzunluğa da 2 diyebilirim. Burada K dersem KF uzunluğuna da ben X diyeyim. Bu bir kare olduğu için karenin bir kenarı X artı 5 geldi arkadaşlar. O zaman benim yeni çizdiğim çizgi de X artı 5 olacaktır. Ve burada bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenin kenarları X, X artı 5, 25. Hangi özel dik üçgene uyuyor? 15, 20, 25 yani 3, 4, 5'in katlarına uyuyor arkadaşlar. O zaman ben bir kenarın 20 olduğunu buldum. EC uzunluğu sorulmuştu. Tamamı 20 olduğu için 2 buradaysa EC uzunluğuna da 18 kalacaktır. 9. soruya bakıyoruz arkadaşlar. ABCD, LBNE ve KEMD birer kare. MN kök 17, alan ABCD'de 25 birim kare olarak verilmiş. Karenin alanı 25 ise bir kenar uzunluğunun 5 olması gerekiyor arkadaşlar. Ve DMEK'da bir kare olduğu için ben DM'ye x dediğimde MC'ye de 5 eksi x demem gerekiyor. Aynı şekilde ME ile EN'nin de yine x'e 5 eksi x olması gerekiyor. MEN üçgenine bakıp Pisagor teoremi yaptığınızda x'i bulabilirsiniz ya da değer de verebilirsiniz arkadaşlar. Ben x yerine 1 dediğimde 5 eksi x de 4 olacak ve 1'in karesi ile 4'ün karesinin toplamları da 17 yapacaktır. Pisagor teoremini de sağladı. Taralı üçgenlerin alanı sorulmuştu. Zaten taralı üçgenin alanları eşit. Eş üçgenler bunlar. O yüzden bir tanesinin alanını bulup 2 ile çarpabiliyorum. Dik kenarlarının çarpımının yarısı alanı veriyordu. Bunlardan da 2 tane olduğu için 2 ile çarptım. İkiler de birbirlerini sadeleştirdi. 4 cevabına ulaşıyorum. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde verilen ABCD karesi eşit alanlı 5 dikdörtgene bölünmüştür. Bu dikdörtgenlerin eşit alanlı olduğu ve ABCD'nin de kare olduğu için kenar uzunluklarının eşit olduğu bilgisini kullanalım arkadaşlar. Ben bu uzunluklara 2x, 2x, 2x desem x, x, x demek istemedim çünkü kesirlerle uğraşmak istemiyorum. Ve bu dikdörtgenin uzun kenarına da y dediğimde karenin bir kenarının 6x olduğunu görüyorum. DC'nin de 6x olması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki şuradaki uzunluğa 6x eksi y kaldı. Aynı şekilde BC de 6x olacağı için 3x 3x diye paylaştırdım.
Şimdi bu dikdörtgenlerin alanlarının eşit olduğunu kullanıyorum arkadaşlar. Buradaki dikdörtgenin alanı 2x çarpı y eşittir. Buradaki dikdörtgenin alanı ise 3x çarpı 6x eksi y gelecektir. Şöyle x'leri sadeleştirelim. 2y eşittir 18x eksi 3y. Eksi 3y'yi karşı tarafa yolluyorum ve 5y'nin 18x'e eşit olduğunu buluyorum. Bu elimizde bir dursun. Soru AB'nin AE'ye oranını soruyor arkadaşlar. AB dediğimiz yer karenin bir kenarı, yani 6x bölü AE dediğimiz yer ise burası, yani y diye uzunluğunu belirttiğimiz yer. 6x'in y'ye oranı soruluyor. Ben de 5y'nin 18x'e eşit olduğunu bulmuştum. Şöyle her iki tarafı 3'e böleyim ki burası 6x kalsın. Yani ben 6x yerine aslında 5y bölü 3 yazabiliyormuşum. Yazıyorum. 5y bölü 3y'den y'ler de sadeleşti. 5 bölü 3 cevabı gelecektir. Bir dahaki çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.